Koşun koşun acele edin, oldukça alın beklemeyin. Zamanla yarışın gecikmeyin. Kazan kazan bitmiyor, hediyeler hiç tükenmiyor. Heyecan giderek artıyor.
İşte süpermarket, işte oyun. Alışveriş yapmaya hazır mıyız? Ve koku gidelim dikildi. Kim kocaman görmek istiyorum. Çok türlü nerede? Sizler bir harikasınız. Süpermarket oynamaya hazırız artık. Ve işte karşınızda doğalın süzülen saf ve temiz sunucunuz Erdinç Doğan.
Milyonlarca lirayı ellerinizde toplayabileceğiniz tek yarışma başlıyor. Hadi bakalım ekran başına koşun, içeri odadakiler, süpermarket başlıyor. Filiz, Haluk, Osman, Gülay, Hatice ve Nazan bugünkü yarışmacılarımız hazırlar. Elleri düğmede. Hemen 1,5 dakika sürelerini yazıyoruz ve 2,5 milyon lira kazanabilecekleri mini market sorusuyla yarışmamızı başlatıyoruz. Limonlu ve gliserinli formülüyle bulaşıklar tertemiz, elleriniz yumuşacık Gülay.
Vim.
Hayır, ne yazık ki Filiz bastı önce.
Prim.
Hayır, o da değil. Nazan.
Mix.
Evet, Mix bulaşık deterjanı doğru cevap. Hatice. 30 saniye içinde işaretli olan Mix'i bulup bana getirirsen 2,5 milyon lira sizin olacak ve başla. 7, 5, 4. Harikasın, tebrikler, böyle son anda atılan bir gol gibi geldin. Bir dakika gel, yelpazeni al da öyle git bence. Tebrik ediyorum, çok iyi bir yarıştı. Daha başlangıçta hemen 3 milyon lirayı aldınız. Darısı ödüllerinin başına. Filiz, seni tanıyalım.
Özel bir şirkette modelistlik yapıyorum. Özel zevklerim arasında iç çamaşırı modellemek.
Desenler çiziyorsun.
Evet.
Evet, çok hoş. Haluk?
Bir kozmetik firmasında çalışıyorum. Pazarlama sorumlusu olarak. İşim hanımları süslemek, güzelleştirmek. Fenerbahçeliyim. İkinci şansımı burada kazandım bunu söylemekle. Büyük bir iddiaya girmiştim.
Öyle.
Evet. <laughs> Ben bir de size sorayım mı hangi takım tuttuğunuzu? Evet. Şimdiye kadar sorulmadı.
Sorulmadı ama söyleyeyim mi?
Lütfen.
Büyük bir çoğunluk üzülecek ama ben Beşiktaşlıyım. Üzülmemenin tek sebebi de Beşiktaş artık şampiyonluğa abone. Yani başka şampiyon yok.
Gülay, seni tanıyalım.
Evliyim. Zeynep ve Kaan adında iki çocuğum var. Ve maalesef ev hanımıyım.
Niye öyle?
Hiç hoşlanmıyorum.
Değil mi? Ne kadar zor bir iş ev hanımlığı.
Evet. Evet.
Allah size kolaylık versin. Ne diyeyim?
Size de.
Osman?
Maalesef çalışıyorum. Evet. 54 yılında İstanbul'da doğdum. Marmara Üniversitesi İktisat doktorası yaparken 2 sene doktoraya devam ettim ve ayrıldım. Şu anda özel bir şirkette çalışmaktayım. Yüksek sesle beat müzik dinlerim ve uzun koşarım. Ya o Belgrad Ormanı, Yıldız Parkı'nda ve diğer parklarda koşarım.
Evet, gerçekten yandım.
Burada olduğumuz için çok mutluyuz, heyecanlıyız ve de canlıyız. Çocuklara el sallayalım.
Çok güzel. Peki öğrenelim bakalım bu mutlu çift nasıl tanışmışlar?
Araba kazası sonucu.
Aa, anlatır mısınız nasıl oldu?
Ben babamdan gizli arabayı almıştım.
Evet.
Meğer başka bir işte çalmıştım. Ve gittim çok zengin bir firmanın arabasına çarptım.
Daha doğrusu şöyle, ödünç çalmış.
Ödünç çalıştım.
Çalmış. Evet.
Evet, bir arabaya çarptım. O arabada çok çok zengin bir patronummuş.
Öyle mi?
Gel burada çalış dedi. Hiçbir şey bilmediğim halde işe girdim.
Aa,
Benden bir evvel Osman girmiş. Böyle.
görüyorsunuz her kazada bile bir hayır var demek ki.
Evet.
<laughs> Bu güzel beraberliği alkışlıyoruz. Nazan?
Ben de iktisat mezunuyum. Eğlenmeyi çok seviyorum. Buraya da eğlenmeye geldim. Takım arkadaşıma güveniyorum.
Evet, güvendiğin takım arkadaşın Hatice'yi tanıyalım.
Hatice Erdin, ben de Marmara Üniversitesi mezunuyum. Eğlenmeyi çok seviyorum. Umduğumuzu bulacağımıza inanıyorum. <laughs>
İnşallah herkes umduğunu bulur. Şimdi ilk turda yarışmak üzere her gruptan bir kişi burada kalıyor. Diğerlerini alkışlarla dışarı alıyoruz, koşarak. Şimdi sizlerle bu nedir oyunu oynayacağız. Ben size bir ürün markası vereceğim ve bazı seçenekler sunacağım. Ve siz bu seçeneklerden hangisine ait olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Şöyle ki, Tank Tank sizce Seylan çayı markası mıdır? Soya sosu mudur? İthal pirinç midir? Kumaş markası mıdır? Pardon. Evet Gülay.
Soya sosu.
Evet, doğru cevap soya sosu. Tebrikler Gülay, ilk 10 saniyeni alıyorsun. Tay. Oyuncak at mıdır? Gülay.
Mum.
Doğru cevap tay mumları Gülay'a bir 10 saniye daha kazandırıyor. Basın Oscar. Baharat çeşitleri midir? Çiçek balı mıdır? Çikolatalı bisküvi midir? Fotoğraf filmi midir Nazan?
Kivi.
Evet, doğru cevap çikolatalı bisküvi.
Çok çok güzel.
Bio Familia. Fanna markası mıdır? Aile fotoğraf albümü markası mıdır? Biyoselli nemlendirici midir? Mısır gevreği midir?
Mısır gevreği.
Evet, Haluk mısır gevreği diyor ve 10 saniye yapıyor. Beckman. Oyuncak tabanca mıdır? Leke çıkarıcı mıdır? İthal hardal mıdır Haluk?
Leke çıkarıcı.
Evet, doğru cevap. Leke çıkarıcı olacaktı. Tebrikler. Şimdi sizleri alkışlarla dışarı alıyoruz. Hemen takım arkadaşlarımız koşarak bulup buraya geliyorlar. Hoş geldiniz. Şimdi sizlerle reklam sahnesi oyunu oynayacağız. Ben size bazı reklamları, sahnelerini anlatacağım ve siz de bunun hangi reklam olduğunu bulacaksınız. Ev sahibi genç, bari ben bir çay demleyeyim diyerek, evet Osman.
Lütfen söyle.
Evet, Lipton doğru cevap. 10 saniye kazandırıyor Osman'a. Babası küçük çocuğa cikletimizden almıştır. Annesi de babasının aldığını bilmeden aynı cikletten getirmiştir. Çocuk da onların aldığını bilmeden aynısından almıştır. Böylece cikletimizin stokçusu olmuştur. Nedir bu ciklet? Osman?
Ben de.
Hayır, ne yazık ki. Ve süremiz doluyor. Big Barol olacaktı doğru cevap. Güzel bir kadının etrafında toplanmış bir sürü erkek. Çakmağını Osman.
Tokay.
Evet, Tokay Çakmak sana 10 saniye kazandırıyor. Küçük çocuk mutfakta pasta yaparken annesinin önce arkadaşı olduğunu, her şeyini paylaştığını ve her zaman iyisini seçtiğini anlatır. Seçtiği margarin de hem bugünün çocukları hem de bugünün anneleri içindir. Sonunda pastasını yine Hatice.
Yayla.
Efendim?
Yayla.
Hayır, yayla değil. Pastasının harika olduğunu söyleyerek annesiyle ellerini birbirlerine vururlar Filiz.
Evin.
Evin, evet, doğru cevap. 10 saniye daha kazandırıyor Filiz'e. Sonuçlara şöyle bir bakalım. Filiz, senin 2 dakika süren var. Osman, senin 2 dakika 10 saniye süren var. Hatice, sen de 1 dakika 50 saniye süreye sahipsin. Hemen takım arkadaşlarımızı da buraya çağırıyoruz. Hep birlikte oynayacağınız bir tura sıra geldi. Dönüşümlü tur. Şimdi sizlerle karışık harf oyunu oynayacağız. Bazı ürünler ekranımızda harfleri karıştırılmış olarak belirecekler ve benim vereceğim ipuçlarına dikkat ederseniz bilmemeniz için hiçbir sebep yok. Parmaklı veya parmaksız. Evet Güler.
Eldiven.
Eldiven! Evet, doğru cevap.
Kutuda, şişede, spreyli, spreysiz Filiz. Evet, doğru cevap. Hemen yer değiştiriyorsunuz. Monitörlerinize dikkatle bakıyorsunuz. Bayramlarda çikolatanın yanına Haluk.
Likör.
Evet, likör doğru cevap. Her evde var. Kapının arkasında durur.
Süpürge.
Evet Filiz, doğru cevap süpürge. Lekeleyici, küçük cam ve plastik şişelerde kırmızı, mavi, Gülay.
Mürekkep.
Mürekkep doğru cevap. Yumuşak, dokuma, iplik Hatice.
Pamuk.
Evet, doğru yanıt, pamuk. Şimdi sıra geldi market turuna. Market turunda kimler yarışacak? Osman, Haluk, Hatice market turunda koşacaklar ve milyonları kendi elleriyle toplayacaklar sevgili seyirciler. Ama önce Migros'un indirimli fiyat sorusu.
Bu gördüğünüz ürünlerden bir tanesi Migros'ta indirimli olarak satılmaktadır. Hangisinin fiyatı indirimlidir? 10.950 liraya. Az önce gördüğünüz ürünlerden Migros'ta indirimli olarak satılan ürünümüz 10.950 liraya 250 gramlık yurt ton balığıydı.
Sevgili seyirciler, işte şimdi sıra geldi merakla beklediğiniz market turuna. Yarışmacılarımız hazır bekliyorlar, yerlerinde duramıyorlar. Hemen sürelerini söylüyorum. Hatice, senin alışveriş için 2 dakika süren var.
Koşmaya başlıyorum.
Osman, 2 dakika 30 saniye süren var. Ve Haluk, senin de 2 dakika 30 saniye süren var. Birlikte start alacaksınız. Öncelikle bonuslarınızı söylüyorum. Tat bezelye konservesi, billur tuz, Dardanel ton. Ve biliyorsunuz bir de 3 ürünlük alışveriş listemiz var. Eğer bu 3 ürünü getirirseniz 1 milyon lira hesabınıza yazılacak. Eti Cici Bebe, Hacı Şakir Lavanta, Signal Plus diş macunu. Ve son 20 saniye Beni dikkatle dinlerseniz size günün ekstra ürününü söyleyeceğim. Bu size 750 bin lira kazandırabilir. Biliyorsunuz bonuslardan herkese birer tane var ve bonusların ve ekstra ürünün süre bitmeden çizgiden geçmiş olması gerekiyor. Aksi halde sayılmaz. Arabalarınızı bırakın, orada bırakın, o sayılır. Bütün içindeki ürünlerle sayılır ama ekstra ürün ve bonuslar sayılmıyor biliyorsunuz. Hazır mısınız Haluk ve Osman? <laughs> Peki o zaman hemen sizle başlıyoruz yarışa. 4, 3, 2, 1, başlayın.
Yarışa başladı Osman ve Haluk. Koşuyorlar markete doğru çabuk çabuk. Önce bonusu kapıyor Osman. Bu tat bezelye ne de kocaman. Teflon tencereleri topluyor Haluk. Öyle hızlı ki almıyor soluk. Teflonlarda var bu yıl bir bolluk. Tencereler sepete giriyor takır tukur. Haluk çaydanlıkları da topluyor. Peki niye bu kadar vakur? Osman pek yaman. Hemen Taciroğlu'na gidiyor, kaybetmiyor zaman. Kutu kutu peynir ne de güzel yenir. Hadi Osman kutuları sepetine devir. Bir de böyle yerler eğilmeden temizlenir. Çok emici püskülleri tam 80 tane. Hoş geldin Hatice Kanal 6'nın marketine. Osman abim evde mi yoksa kahvelerde mi? Osman'ın umudu yatıyor Nescafe Gold'da. Hatice de markette atıyor volta. Hatice yemeklerini yapıyor olinle. Yedikten sonra dans ediyor violinle. Osman da ne anasının gözü, boyna topluyor komini mısır özü. Sepetin doldu tepeleme, yeter artık daha fazla üsteleme. Bu kadar yüklersen kaldıramazsın, durmak istersen durduramazsın. Osman ve Haluk ikisi de son derece savruk. Osman alıyor bu kez komini yedim. Dumada dum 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 dum, ben anlatmaktan yoruldum. İşte yine Hatice, dayanamıyor Signal Plus'ı görünce, dişlerini bir güzel fırçala eve gidince. Osman, Osman takdire şayan bu çaban, ne varsa topla, tencere ve tavadan kalan. Azaldı Osman'ım, biraz daha dayan. Haluk fena halde olmuş kristalize, kristal zeytinyağına gidiyor geze geze. Bu yağ Ege'nin zeytinlerinden yapılıyor eze eze. Eve giderken bir yol uğrar mısın bize? Ne münasebet efendim, önce Taciroğlu'na gitmem gerek. Sen bilir misin onunla ne güzel olur peynirli börek. Taciroğlu artık oldu dillere destan. Sen de börek yapabilirsin, giymesen de fistan. Taciroğlu tek tek sepetine düşüyor. Bu dolabın önünde herkesin elleri üşüyor. Üstün teknolojinin ürünü Pedo'yu alıyor Hatice. Acaba kimin altını değiştirecek bu gece? Hatice vazgeçti yolundan, dönüyor tersine. Osman da kapılmış gidiyor omoların etkisine. Omoların etkisi buradan bile gözlenir. Omo beyazlığı her çamaşırda gözlenir.
Son 30 saniye. Dikkat edin, ekstra ürün. Piyale mısır nişastası. Herkese bir tane var.
Lale!
İşaretli piyale mısır nişastası.
Hatice ekstradan alamıyor bir netice. Haluk da koşuyor onu bulmak için alelacele. Sağa koşuyor olmuyor, sola koşuyor olmuyor. Doluya koyuyor taşıyor, boşa koyuyor dolamıyor. Piyale mısır nişastasını bir türlü bulamıyor.
3, 2, 1.
Haluk'tur onun adı. Bu sefer bulamadı.
Birlikte koşarak buraya geliyorsunuz. Hemen gelin. Sevgili seyirciler, gerçekten hızlı, zevkli bir market turuydu gördüğünüz gibi. Biraz sonra bütün ürünler hesaplanacak ve SUPERMARKET turuna geçilecek. Gözünüz bizde olsun.
Her pazar öğlen saat 12'de Bizim Koltuk programıyla karşınızdayız.
Türkiye'de her konunun açıkça tartışıldığı tek program olan Bizim Koltuğa hepinizi bekliyoruz. Evlerde geceleri ne oluyor?
Türk ailesi ortalama haftada kaç kez sevişiyor?
Dayak erkeklere cinsel olarak neden uyarıyor?
Benim çok sevdiğim bir laf var, her zaman tekrarlarım. Dokunmak sevmektir. Karım böyle bir şey yapar, dilini keserim demişti.
Aldatan kadınlar kocalarına bu kadar benzeyen insanları mı seçiyorlar?
Anket olarak sorduğumuz tek soru aldatır mısın, aldattın mıydı? Batı'dan aşırı ahlakçılık almışız.
Türk toplumunda kadınlar mı daha çok aldatıyor, erkekler mi?
SUPERMARKET kazandırmaya her zaman devam ediyor. Bu bölümde stüdyomuzda bulunan seyircilerimizden bir tanesi yapılacak olan çekilişle Atinon MD135F fotoğraf makinesi kazanacaktır. Mavi cam objektifli, çift motorlu, flaşlı, ayarlamadan otomatik çeken fotoğraf makinesiyle anılarınızı yakalayın.
Sevgili seyirciler, işte şimdi sıra geldi sonuçların açıklanmasına ve sonuçlar elime ulaştı. Bakalım 25 milyon liralık SUPERMARKET turunda hangi ekip koşacak? Nazan ve Hatice, sizin alışveriş listeniz tamam mı? O zaman 1 milyon lirayı yazamıyoruz. Ekstra ürün geldi mi hiç olmazsa?
Hayır. Hayır.
O da gelmedi. Hemen bonusunuzun etiketini kaldırıyorsunuz. Bakalım Billur Tur size ne kazandırıyor?
750 bin.
750 bin lira hesabınıza yazıldı. Ve arabanızda 1 milyon 305 bin liralık ürün var ve genel toplam 2 milyon 55 bin lira.
Acayip.
Gelelim size Gülay ve Osman. Sizin alışveriş listeniz tamam mı?
Hayır.
Hayır, o zaman 1 milyon lira yazamıyoruz. Ekstra ürün geldi mi?
Hayır.
O da gelmedi. O zaman bari şu bonusa bakalım. Tat bezelye bakalım size ne kadar 500 bin lira yazıldı hesabınıza. Arabanızda 4 milyon 140 bin liralık ürün var ve genel toplam 4 milyon 640 bin lira.
Evet. Birlikte start aldığınız Haluk bakalım neler yapmış. Haluk, alışveriş listesini tamamladın mı?
Yok. Maalesef.
Peki, ekstra ürün geldi mi?
O da yoktur.
O da yoktur. Ne vardır? Bu da bir un balığı vardır.
Allah vardır.
Etiketi zaten 1 milyon lira. Geriye bir tek o kalmıştı. Hesabınıza yazıldı. Ve arabanızdaki ürünler 3 milyon 915 bin lira. Genel toplam 4 milyon 915 bin lira. Tebrikler. Böylelikle süpermarkette Haluk ve Filiz yarışacaklar. Sizlere de katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Size teselli armağanlarımız var. Henkel'den Persil, Yeni Prim ve Vernel'den oluşan hediye seti, Tat'tan hediye paketleri, Vileda'dan komple temizlik seti, Başar Kimya'dan hediye paketleri, Başar Lovable firmasından Yves Saint Laurent marka çoraplar. Sağ olun. Evet, gelelim Haluk ve Filiz finale. 25 milyon lirayı kovalayacaksınız ve biliyorsunuz 25 milyon lira sadece 3 ürünü getirmenize bağlı. Ve bu 3 ürün şu koca marketin içinde.
Tüyo vermek yok mu?
Tüyo vermek var, işte şimdi ben size tüyo vereceğim. Eski moda ev temizliğine elveda, çok emici 80 püskülüyle temizlik seti, evet Vileda.
Merhaba. Çabuk yüksek ses olsun. Renk körüdür, normal deterjanlar yıkadıkça solduruyor, temizlik garantisiyle. İyi çamaşırlar, deterjanlar nerede?
Renk kötüdür, körüdür. Normal deterjanlar yıkaması soldur.
Normal.
Kolormatik, matik, bundan matik. Kolormatik, ultramatik, Süpersin, kolormatik, Sersin, süpermarket. Evet.
Taşıyıcılar fazla seçilen hangisi? Kalitenin hangisi? Kalitenin garantisi?
Kalktı.
15 saniyemiz kaldı, daha hızlı.
Bu? Bu?
4, 9, 8, 7.
Bu değil mi Haluk?
Tebrikler. Evet, Filiz ve Haluk gerçekten çok güzel bir yarış çıkarttınız. Tebrikler. Güle güle harcayın. Böylelikle 29 milyon 915 bin lira kazandınız. Sevgili seyirciler, işte bir süpermarket daha burada sona eriyor. Unutmayın, şu sesi duyduğunuzda Kanal 6'nın süpermarketini hatırlayın. Hoşçakalın.